Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını kamera arkasından yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. Yalı Çapkını setinden muhteşem görüntüler geldi. Bugünkü çekimlerden kamera arkası yepyeni görüntüleri sizler için iletmeye devam ediyorum. Seyran ve Sinan sahnesi sahilde çekilirken yeni görüntüler, kamera arkası muhteşem paylaşımlar geldi. Oyuncularımızdan yeni görüntüleri, kamera arkası muhteşem paylaşımları sizler için iletmeye devam ediyorum. Heyecan dolu bir bölümle e, çekimler devam ederken oyuncularımızdan gelen yeni paylaşımları ve yepyeni kareleri, kamera arkası görüntüleri videolarıma ekleyerek yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun.